Evet arkadaşlar, Galaxy Tab A yedi tablet aldım. Bunun kutu açılımını yapıyoruz. Söz sende.
Açalım bakalım o zaman. Başlayalım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Eski tabletin neydi?
Samsung Galaxy Tab üç Lite'dı bu.
Evet, bu Tab A yedi Lite değil mi?
Evet.
Bakalım.
Açıyorum. Şuradan açılıyor.
Açalım. Evet.
Böyle.
Gösterelim istersen arkadaşlara da.
Böyle.
Evet. Arkasını da gösterelim.
Onu düşürmeyelim Miraç.
Evet. Çok güzel.
Şimdi şunu şuraya bırakalım.
Evet.
Elini taşıma. Ve buraya şarj aleti ve adaptörü çıktı.
Evet. Gösterelim istersen arkadaşlara.
Şöyle bir adaptörü ve şöyle bir ve şarj
Evet. Kablo çıkıyor içinden. Orijinal kablosu.
Tam çıkartmayalım onu.
kablosu orijinal. Böyle geri koyalım.
Evet. Başka bakalım neler var. Garanti belgemiz var.
Burada garanti belgesi var.
Ve kılavuzlarımız var. İstersen çıkartmayalım onları.
Kılavuzlara gerek yok, biliyoruz zaten.
Ee, en güzel yanımız bataryamızın beş bin yüz mAh olması.
Evet. Bak şuna.
Miliamper. Evet. O zaten e, şey için e, hafıza kartı veya sim kartı çıkartıp takabilmek için galiba.
Ha tamam, onu boş ver.
Tabii hala bakmadık sim kart takılabiliyor mu bilmiyoruz.
Neyse şunu bir geri
Haberimiz yok. Aldık ama bakacağız.
takılıyor.
Takılıyor.
Evet, takılıyor.
Geri kapat.
Ama görüşme yapılamıyor herhalde burada. Sadece internetini, dataları e, ve görüntülü görüşme yapabilmek için galiba.
Açılıyor. Açıyoruz arkadaşlar.
Evet, ne diyelim o zaman?
Hayırlı uğurlu olsun.
Görüşürüz.